Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyorum. Dışişleri Bakanınıza ayar verin.
Sen kimsin ya? Dışişleri Bakanlığı'na ayar verilmesini talep edecek adam mı oldunuz siz? Ne oldu da yani size bu özgüven geldi? Sen git Can Dündar'la Berlin'de kafede otur. Can Dündar'la beraber bira muhabbeti yap. Dışişleri Bakanı SDG'nin sınırlarımızda sınırlarımızın güvenliğini sağlayan silahlı güç olamayacağını açık bir şekilde söylüyor. Onlar istiyorlar ki sınırlarımızın da hemen dibinde SDG İsrail'e köpeklik yapmak üzere beklesin. Bir de demezler mi ya biz bunlara işte şey yapmazsak yönlerini İsrail'e dönecekler. Efendi zaten adam geceli gündüzlü Jerusalem Post'a ayak yolu haline getirmiş, fırsat bulduğu her dakika beyanat veriyor. Cengiz Çandar sözüm ona anti-emperyalist ama Amerika Birleşik Devletleri nerede durmasını istediyse bugüne kadar orada durmuş. Egosu dağları kaplamış, miadı geçmiş, anakronik hale düşmüş, zamanın gerisinde kalmış bir siyaset figürü.